Bir kuyruklu bu helikopter. Burada bir tören başlayacak birazdan. Böyle bir taarruz helikopteri olacak. Nerelerde kullanılacak?
sekiz Mart iki bin yirmi üçte motor çalıştırıp taksi yapacak buradan. Ee, daha çok sözlerimizden başkanım burada kesmek istiyorum ama, e, bu büyük projeleri bize devlet olarak, başkanım, Savunma Sanayi Başkanı olarak bize uygun gördüğünüz dolayı teşekkür ediyoruz. Allah'ın izniyle hepsini zamanında teslim edeceğiz.
iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar tamamını teslim alacağımız, toplamda dokuz adet olacak olan T yüz yirmi dört, yüz yirmi dokuz Atak helikopterlerimize, e, Atak helikopterlerimizin ilkini bugün teslim alıyoruz. Ve büyük bir gururla filomuza, havacılık daire filomuza katıyoruz Allah'ın izniyle. Helikopterlerimiz Ankara merkezli yönetilecek olup Diyarbakır, Van, Şırnak ve Hakkari illeri öncelikli olmak üzere bölge illerinde hareketli filo olarak görevlendirilecektir.
Savunma Sanayi Başkanlığı olarak emniyet teşkilatımızın gücüne güç katacak bir teslimat için bir araya gelmenin haklı gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. T yüz yirmi dokuz Atak helikopterimiz, Jandarma Genel Komutanlığımız ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan sonra Emniyet Genel Müdürümüzün de envanterine girmiş olduğu hayırlı olsun. Teslim yapılan helikopterler yakın dönemde güvenlik güçlerimizin operasyonlarında etkin rol oynamış, sahip oldukları